Herkese merhaba, ben Güneş. Eğlenceli Bilim olarak sizin gibi pek çok arkadaşımızla deney yaptık. Ve bugüne kadar yaklaşık iki yüz bin çocuk bizimle birlikte eğlenceli bilimin eğlenceli dünyasını keşfetti. Bu yüzden aranızda bizi tanıyanlar olabilir. E, bugünleri evde geçirmek çok önemli ve biz, e, bu geçirdiğimiz günleri daha keyifli hale geçir-, getirebilmek için Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizi başlattık. E, neler öğrendik geçen yayınımızda? Bilim sadece laboratuvarda olmaz. Bilim hayatın her yerinde ve, e, evde bulunan malzemelerle de bu geçirdiğimiz vakti çok keyifli hale getirdik ve bilimin eğlenceli dünyasını keşfetmeye başladık. Bugün de sizinle yine çok güzel iki deney yapacağız. Malzemelerinizi hazırladığınızı düşünüyorum. Peki neler yaptık? Bir bakalım. Ee, önce ilk deneyimiz için büyük genişte tabağa ihtiyacımız var. İçerisine su koyacağız dedik. Ee, eğer suyu koymadıysanız deney sırasında koyabilirsiniz. Suyumuz hazır. Bunun için naneye ihtiyacımız var. Bir tutam nane kullanacağız. Sıvı bulaşık deterjanımız var ve kulak çubuklarımız. Diğer deneyimiz için yine tabağımız var. Sütümüz var. Ee, gıda boyalarımız var. Ben dört renk çeşitli gıda boyası kullandım. Guaj boya dedik. Üç farklı renk dedik ama elinizde hangi renk gıda, e, guaj boya kaç tane varsa önemli değil. Bir çay bar-, bir çay kaşığı boyayı yarım çay bardağı suyun içerisinde güzelce karıştırdık. Sonra, e, pancarımız var. Bu da ceviz büyüklüğünde pancarı ya rendeleyip ya da blenderdan geçirip yine yarım çay bardağı suyla birlikte karıştırdık. Ve zerdeçalımız. Zerdeçal da, e, bir çay kaşığı zerdeçalı yine yarım çay bardağı suyla karıştırdık. E, uzun zaman olduysa beklerken dibe çöktü farkındaysanız. Hiç önemli değil. Deney sırasında karıştıracağız ve tekrar kullanacağız. Bu malzemelerin hepsi birden olmak zorunda değil. Hangisinden varsa elinizde kullanabilirsiniz. Çünkü guaj boya olmayabilir, onun yerine pancar vardır. Ya da gıda boyanız yoktur, guaj boyanız vardır. Üç renk yoktur, iki renk vardır. Hiç problem değil. Hangisinden kaç tane varsa kullanabilirsiniz. Yine, e, bu deneyde kullanacağımız pipetlerimiz var. Ben yine size alternatif olarak bu deneyde bir pipet çeşidi göstereceğim. Bu aslında bir çeşit damlalık ve bunu, e, içinizde eğlence bilimi daha önce yapmış olan arkadaşlarımız varsa bileceklerdir. Bunun çok özel bir ismi var. Bu damlalığa biz Pasteur pipeti ismini veriyoruz. E, ismini de Louis Pasteur'den alıyor. Louis Pasteur yine birçok arkadaşımızın tahmin edeceği üzere ilk kuduz aşısını bulan bilim insanı ve bu damlalığa onun ismini vermişiz, verdiler. Bunu nasıl kullanacağımızı biraz sonra göstereceğim deneye geçtiğimizde ama, e, biz aslında deneyimizde pipeti kullanacağız. Bugünkü deneylerimizde, e, deterjanı ve kulak çubuğunu ikisini birden kullanacağız. O yüzden tek bir yerde gösterdim ama iki deneyimizde de kullanacağız. Gördüğünüz gibi özellikle sıvı bulaşık deterjanı iki deneyimizde de var. E, bugün deneyler bittiğinde işte, e, bulaşık yıkarken Bulaşık deterjanı, ellerimizi yıkarken sıvı sabunu ya da temizlik yaparken neden temizlik malzemesi kullandığımızı keşfedeceğiz ve yine bunu yaparken çok keyifli vakit geçireceğiz. Hep beraber ilk deneyimize geçelim. İlk deneyimiz için büyük tabağımızı alıyoruz. İçerisine suyumuzu eğer koymadıysak şimdi koyacağız. Suyumuzu koyduktan sonra nanemizi aldık. E, suyunuz eğer e, tuttuğunuz şişede bittiyse tekrar su doldurabilirsiniz. Şimdi şöyle birazcık öne doğru getireyim. Bir tutam nane aldık. Bu naneyi suyumuzun üzerine serpiyoruz. Her yerine eşit şekilde dağıldığından emin oluyoruz. Ve ne olduğunu gözlemliyoruz. Bakın, nanelerimiz suyun üzerinde kaldı. Sizce niye bunlar suyun üzerinde kalmış olabilir? Bir düşünmenizi istiyorum. Acaba suyun kaldırma kuvveti bunu kaldırmaya yetti mi? Yoksa nanelerimiz yüzme mi biliyordu? Bunları biraz düşünelim. Kendi aranızda, yanınızda bir aile büyüğünüz varsa onunla konuşabilirsiniz ya da bize yazabilirsiniz. Bakalım deney bittiğinde tahminlerimiz doğru çıkacak mı? Şimdi bir tane kulak çubuğunu ve deterjanımızı aldık. Kulak çubuğunu deterjanı batırıyoruz. Şimdiye kadar ne yaptık? Tabağımızın içerisine suyu doldurduk. İçerisine nane serptik. Deterjanımızı da kulak çubuğuna batırıyoruz. Ee, eğer buraya kadar olan malzemeleri kaçırdıysak ya da yeni yayını izlemeye başladıysak hiç üzülmeyin. İzlemeye devam edin. Yayınımız bittikten sonra tekrar başa alıp yine bütün malzemeleri görüp deneyi tekrar yapabilirsiniz. Şimdi herkes kulak çubuğunu deterjana batırdıysa hep beraber üçe kadar sayıyoruz ve bu kulak çubuğunu tabağımıza değdiriyoruz. Hazır mısınız? Haydi sayalım. bir, iki, üç. Wow! Hepsi kaçtı. Bakın bir anda bütün naneler etrafa kaçtı. Acaba bunun sebebi ne olabilir? Bunu da düşünmeye devam edelim. Hatta bu arada bunu tekrar yapalım. Siz düşünürken. Hemen bunu kenara alıyoruz. Bir tabak daha alıyoruz. Yine suyumuzu dolduruyoruz. Nanemizi aldık tekrar. Yine her yere serpiyoruz. Ne yaptık? Tabağımıza su doldurduk. Nanemizi serptik az önce ve kulak çubuğunu deterjana batırarak suyumuza değdirdik. Tekrar naneyi serptik. Alalım.
Bu sefer tam ortasından değil, kenarından değdireceğiz. Bakalım nasıl görünecek? Hazır mısınız? Yine üçe kadar sayalım. bir, iki, üç. Aa, yine hepsi deterjandan kaçtı. Bakın arada bazıları da dibe çöktüler. Kenarda bekletin bunu. Bir süre sonra bakın bakalım gerçekten naneler çökmeye başlayacak mı? Şimdi bunun neden olduğunu biraz konuşalım. Şimdi ilk başta nanelerimizi suyun üzerine serptiğimizde naneler dibe çökmedi ve suyun üzerinde kaldı. Önce bunun neden olduğundan biraz konuşalım. Tabağımızın içindeki su parçacıkları birbirine çok sıkı sıkıya tutunuyorlar. Ve o kadar sıkı tutunuyorlar ki naneler onların arasından geçip de tabağın dibine gidemiyor. Deterjanı değdirdiğimiz anda deterjan değdiği yerdeki su parçacıklarının arasındaki o kuvvetli bağı koparıyor. Ama o su parçacıkları birbirlerine o kadar çok sıkı tutunmak istiyorlar ki hemen diğer taraftaki su parçacıklarını hızlı bir şekilde hareket ediyorlar. Böylece üstlerindeki naneler de onlarla bir hızlı bir şekilde kaçıyor. Aslında burada deterjandan kaçan su parçacıkları oluyor. Ama hızlı kaçtığı sırada suyla birlikte kaçamayan naneler aşağı düşmüş olabilir. Bizim tabağımızda olduğu gibi mutlaka sizde de bir iki tane nane düşmüştür. Ee, yani gördüğümüz gibi naneler deterjan değdiğinde kaçtı. Yani bu naneleri mikrop gibi düşünürsek aslında onlar deterjandan çok hoşlanmıyorlar ve ellerimizi biz deterjanla, ellerimizi biz sıvı sabunla yıkadığımızda yine suyla birlikte, sıvı sabunla birlikte onlar elimizden kaçacak. O yüzden bu deterjanı sıvı sabun olarak düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci deneyimize. İkinci deneyimiz için tabağımızı alıyoruz. Deterjanımızı aldık. Sütümüzü aldık. Tabağımızın içerisine sütümüzü koyacağız. Sütü koyduk. Şimdi buraya ilk başta gıda boyalarını damlatacağım. E, bu pipeti ben daha rahat tutabilmek için küçük parçalara böleceğim. İsterseniz siz de, e, böyle küçük küçük parçalara bölebilirsiniz pipetinizi daha rahat kullanıp tutabilmek için. Şimdi bu gıda boyasını nasıl alacağız? Ee, bir deneyelim bakalım. Önce tutalım. Üst tarafını kapatalım. Daldıralım. İçine çekelim. Mm-mm. Gıda boyasını alamadık. Peki daldıralım. Boyayla üstte kalan kısımdaki havayı buraya hapsedelim. Kaldıralım. Bakın gıda boyamız kaldı. Parmağımızı yavaşça açtığımızda gıda boyasını damla damla boşaltabildik. Yani biz aslında parmağımız açıkken bunun içine daldırıyoruz. Üstteki havayı hapsediyoruz. Kaldırdığımızda gıda boyasını alıp yine parmağımızı çekip havayı serbest bıraktığımızda tekrar gıda boyasını boşaltabildik. Gördüğünüz gibi burada da çok farklı bir bilim olduğunu keşfediyoruz. Şimdi aldık. Sütümüzün ortasına Biraz sarı renkten damlatalım. Sonraki gıda boyalarını pastör pipetiyle kullanacağım. Pastör pipetinin bakın üstte bulunan tombul bir kısmı var. Ben burayı sıkabiliyorum. Yani burası biraz yumuşak. Aldık. Zayıf kısmını suyu gıda boyasının içine daldırdık ve tombul kısmını bir kez sıkıp bıraktığımızda gıda boyamız yükseldi. Ve buraya gıda boyamızdan damlattık. Hemen boyamızı kenara alalım. Diğer rengimizi alalım. Yine boyamızı çektik. Damlattık. Yine aldık kırmızıyı. Pastör pipetimizin zayıf kısmını daldırdık. Tombul kısmını sıkarak bıraktığımda boyam yükseldi. Ve buraya boyamı damlattım. Şimdi bakın yine naneler gibi bunlar da sütün üzerinde kaldı. Yine deterjanımı daldırıyorum. Kulak çubuğumu deterjanıma daldırdım. Sizce naneler gibi yine bunlar bir seferde kaçıp kenarda kalacaklar mı yoksa farklı bir şey mi olacak? Bir tahmin edin bakalım. Neler yaptık? Sütümüzü tabağımıza koyduk. Pipet yardımıyla gıda boyalarımızı damlattık. Ve kulak çubuğumuzu deterjanımıza daldırdık. Şimdi bunu süte değdireceğiz. Hazırsak hep beraber üçe kadar sayalım. bir, iki, üç ve gözlemleyelim. Wow. Bakın hareketlerini görebiliyor musunuz? Kırmızı, sarı, mavi ve yeşil. Kenara doğru gittiler. Ve hareketleri bitmedi. Devam ediyor. Acaba niye bu hareket devam ediyor? Şimdi bunu da biraz düşünmenizi istiyorum. Şöyle bunu bırakacağım. Acaba kenardan başka tekrar bir kulak çubuğu değdirsek ne olur? Eğer elinizde fazla kulak çubuğu varsa onu da deneyebilirsiniz. Mesela, mesela şuradan değdirelim. Bakın buradan da hareket etmeye devam ediyor. Bir tane daha deneyeceğim. Bir tane de şundan yapalım. Bakın buradan hareketler yavaş yavaş azalsa da yavaşlasa da yine devam ediyor. Şimdi bunu kenara alacağım. Bu kenarda hareket etmeye devam edecek. Siz de kenara alın ve bakın hareketi ne kadar süre devam edecek. Niye hareketi devam ediyor bunu da düşünelim. Bu sırada biz yeni bir tabağa tekrar bir süt koyuyoruz. Ben elimde guaj boyam olduğu için guaj boyayla yapacağım. Sizin elinizde hangisinden varsa onunla yapabilirsiniz. Yine pipetimi küçültüyorum.
Şimdi guaj boyaları nasıl hazırlamıştık? Bir kaşık, bir çay kaşığı guaj boyayı yarım çay bardağı suyun içerisine alıp güzelce karıştırmıştık. Yine karıştırıyorum. Daldırdım. Pipetimin üstündeki havayı hapsettim. Kaldırdım ve sütümün içine damlatıyorum. Şöyle birkaç damla damlatalım. Aynı şekilde maviyi alıyorum. Yine karıştırıyorum. Yine bir çay kaşığı guaj boyayı yarım çay bardağı suyun içerisine karıştırdım. Daldırdım, havayı hapsettim, çıkarttım ve bırakıyorum. Eğer tam havayı kapatamazsak almadan damlayabilir, hiç problem değil. Tekrar deneyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi yeşile. Yine bir kaşık boyayı yarım çay bardağı suyun içerisine karıştırdım. Parmağımla hapsettim ve bıraktım. Yine bir önceki deneyimizde olduğu gibi kulak çubuğumuzu aldık. Deterjana daldırdık. Hazırsak başlıyoruz. bir, iki, üç. Huu, bakın ne kadar hızlı oldu. Şöyle tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada da deterjan sayesinde hareket devam ediyor. Yine kenarından deneyelim bakalım. Acaba deterjanla burada hareket devam edecek mi? Bakın burada kenardan da hareketler devam ediyor. Bir tane daha deneyelim farklı bir yerden. Yine siz de elinizde kulak çubuğu varsa fazla miktarda böyle birkaç yerden deneyebilirsiniz. Ama üç dört taneden fazla yapmanıza gerek yok. Çünkü her yerde aynı görüntü olacak. Gördüğümüz gibi burada da hareket devam ediyor. Şimdi bunu da kenara alacağım. Ve evinde guaj boyamız yoktu, gıda boyamız yoktu. Ama dolapta pancar vardı. Ya da evde zerdeçal vardı. Bunlarla yapmak istedik. Nasıl yaptık? Pancarımızı böyle ceviz büyüklüğündeki pancarı ya rendeledik ya da blenderdan geçirip yarım çay bardağı suyla karıştırdık. Yine havayı hapsettik. Burada açtık ve pancarımız damladı. Ne kadar güzel görünüyor, farkında mısınız? Çok güzel bir renk oldu. Şöyle aldık, bıraktık. Yine bakın zerdeçal dibe çöktü. Hiç önemli değil. Karıştırdım. Yine aldım. Pipetimin içindeki havayı hapsettim. Burada bıraktım.
Karıştırdım yine, aldım ve bıraktım. Tekrar kulak çubuğumuzu aldık. Deterjanımızın içerisine daldırdık. Şimdi tekrar üçe kadar sayıp gözlemliyoruz. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Hu, bakın. Hareketlerini görebilirsiniz. Yine bir tanesini daha alalım. Kenardan koyalım. Bakın buradan da hareket etmeye devam ediyor. Sanki renkler dans ediyor sütün üzerinde. Acaba neden böyle oldu? Birazcık düşünmenizi istiyorum. Bir tane de buradan koyalım. Evet, bunu da yaptık. Bakın hareketler devam ediyor. Bir süre sonra bu hareketler yavaşlayıp durduğunu gözlemleyebilirsiniz. Siz de bunu da kenara alalım. Ve neden olduğunu bir düşünelim. Eminim herkesin bazı tahminleri vardır. Şimdi biz ne kullandık deneyimizde? İlk başta tabağımızın içerisine süt koyduk. Sütün içerisinde neler var? Su var, yağ var ve protein var. Deterjan geldiği anda biz boyayı damlattığımızda boya yağ, yağ parçacıklarıyla birlikte duruyor. Deterjan geldiği anda deterjan yağ parçacıklarını saldırıyor. Ve yağ parçacığına saldırıp onun etrafını sarıp deterjanla kaplıyor. Ve hemen başka bir yağ parçacığına doğru hareket ediyor. Diğer e, yağlar da ondan kaçmaya çalışırken biz sanki renkler dans ediyor gibi görüyoruz. İlk başta o kadar hızlı oluyor ki çünkü hemen deterjan bir tanesine sarılıp başka bir yağa gidiyor. Onu da sarılıyor. Başka bir tanesine daha sarılıyor ve artık o kadar fazla yağ parçacığı oluyor ki biraz sonra hareketi yavaşlıyor. Biraz sonra daha da yavaşlıyor. Çünkü artık çok fazla yağ parçacığı var. Bir süre sonra artık sütün içerisinde deterjanın sarılı olmadığı hiçbir yağ parçacığı kalmadığında da oradaki hareket duruyor. Bu deterjanı sıvı sabun olarak düşünebiliriz demiştik. Evde de biz bulaşık yıkarken yemeklerden sonra ellerimizi sabunla yıkıyoruz. Ve ne oluyor? Ellerimizdeki yağlar gidiyor. Nasıl olduğunu eminim şimdi hepimiz daha iyi anlamışızdır. Çünkü o deter, e, sıvı sabun yağ parçacıklarına sarılıyor. Ellerimizi güzelce yıkadığımızda ve suyla birlikte de akıp elimizden uzaklaşıyorlar. Burada mutlaka deneyden, so- deneyden sonra gidip yine ellerimizi sabunla yıkayalım. Mutlaka yemeklerden sonra yıkayalım ki ellerimizde yağlar kalmasın ve mikroplar gelmesin. Ee, siz bu deneyi eğer baştan izleyemediyseniz, kaçırdıysanız sakın üzülmeyin. Çünkü yayınımız bittikten sonra başa alıp tekrar izleyip yine aynı şekilde deneylerimizi yapabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımızda da bir sürü e, videolarımız var. Onları da izleyip yapabilirsiniz.
Bundan sonra artık e, cuma günleri ve salı günleri sizinle birlikte yine saat dörtte canlı yayın yapacağız. Mutlaka bir gün öncesinden gereken malzemeleri ve ön hazırlıkları paylaşıyor olacağız. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Yani salı cuma Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimiz kaldığı yerden devam edecek. Yine cuma günü saat dörtte görüşmek üzere. Hoşça kalın.